Merhaba Canözüm, yeni bir video ile karşındayım. Özellikle on sekiz Eylül ay tutulmasıyla beraber ay düğümlerinin aks değiştirmesi, artık bu eril dişil dengesinde meydana gelen karmik durumların, geçmişten gelen eşlerin, ilişkilerin şifalanması üzere bu döneme gelmiş olan ve şifalandığı takdirde de yeni bir enerjiye dönüşecek olan durumları yaşadığımız sürece geçiş yapıyoruz bu dönemde. Biliyorsunuz iki bin yirmi bir tarihinden itibaren tam iki düğüm boyunca Venüs-Mars enerjisi çalıştı. Boğa ve Akrep aksındayken Boğa'nın yüceldiği gezegen Venüs gezegeni, Mars da Akrep'i simgeliyor, ayrıca da Plüton'u simgeliyor. Koç ve Terazi aksındaysa biliyorsunuz ki Terazi burcunun yönetici gezegeni Venüs, Koç'un yönetici gezegeni de Mars. İki düğümdür. İlişkiler dünyevi planda bir takım alma verme dengesinin bozulduğu, belki çarpık ilişkilerin, birlikteliklerin yönünün aksadığı, dünya realitesinde algılamanın güçlendiği, kiminin, çünkü Venüs Terazi dengeyi sağlamak isteyecektir orada. Bu dengeye sağlanma sürecinin zorlu geçtiği, fakat artık bu dünyevi planın sona erip Başak ve Balık aksına geçilmesiyle beraber e, ilahi bir evreye, ilişkiler ve para üzerinde özellikle ilahi bir evreye geçildiği bir sürecin ilk tutulması, on sekiz Eylül tutulması bu yönüyle çok önemli. Süper dolunay da denilen, dünyaya ayın en yakın olduğu ve enerjinin de en etkin olduğu süreci göstermesi açısından çok önemli. Bir diğer önemli konu, özellikle iki bin yirmi birden itibaren başlayan süreç içerisinde yedi soy karmaların gündeme geldi. yedi soydur, yedi katman, yedi katman geriden gelen bir karmik sürecin aslında şifalanması için vizyonlar halinde gözümüzün önüne serildiği dönemlerde. Bu dönemlerdeki bütün bu negatif ilişkiler, negatif süreçler, belki toksik eksenli ilişkiler, belki narsist eksenli ilişkiler, yani bir taraftan birisi yapılanırken diğer taraftan o yapılanmanın gerçekleşmesi için zorlayıcı enerji kullanan diğer bireyler arasında gerçekleşen, gerçekleşen tüm bu karmik planların geri çekildiği, sistemden kaldırıldığı bir sürece geçiş yapmış oluyoruz ve artık görünür olması gereken yeni geçmişten gelen bir sürece tanıklık edeceğimiz yeni ilişkiler, kişisel bazda nasıl ele alınmışsa ilişkilerin o şekilde evrileceği ama muhakkak karşılığını bulacağı, muhakkak bunun değerlendirileceği bir sürece geçiş yapılıyor. Hem kişiler bazda meydana gelen olayların artık ilahi düzeyde ele alınması, e, ilişkilere ve para konularına ilahi perspektiften bakmak, dünya realitesinden değil, dünya üstü, bilinç üstü bir noktadan bakmak sürecine geçildi. Ba- Başak Balık aksı e, evrensel değerleri, koşulsuz sevgi, ilahi olanı, e, aşk duygusunun e, kaynağını, menbaını, dünya realitesindeki haliyle değil, e, o e, yıldızlara yazılmış olan noktasından değerlendirilmenin, ruhsal planda açığa çıkması gereken bütün bilgilerin açığa çıkacağı, bütün gizemlerin ortaya döküleceği, kişisel egonun üzerindeki evrensel otoritenin ve iradenin söz sahibi olacağı ve ruhun da bu düzlemde, bu düzeyde konuyu ele alacağı bir sürece geçiş yapılıyor. Bu yönüyle çok önemliydi. İşte bu süreç içerisinde kendimize soracağımız en önemli şey, her zaman benim dile getirdiğim, üstünde durduğum bir konu. Eğer hikayenin olumlu ya da olumsuz bitmesi, görünür olması diyelim, aynada senin istediğin şekilde görünür olmasını istiyorsan çözülmesi gereken en önemli şey ayna metaforunun net bir şekilde anlaşılması anlaşılmasıydı. Her oluşturduğum içeriğin en başında bu cümleyi kuruyorum. Ayna metaforu anlaşıldığı takdirde yol devam edecektir. Yolun nasıl devam ettiğini bilemeyiz. Çünkü o güne kadar yaşadığımız ilişki formları alt benliklerle, hani dediğim gibi Venüs-Mars arasındaki ezeli dövüş, ezeli kavga nasıl ele alınmışsa bu süreç içerisinde böyle ele alınmıştı. Bundan sonra nasıl değerlendirileceğini ise evrensel enerji karar verecek, üst plan karar verecek, üst akıl karar verecek buna ama bu süreç içerisinde kişiler kendi kolektif bilinçaltlarındaki çözüm yolları, çözüm kanallarıyla süreci ele almış. Bunu ortaya bu şekilde dökmüş. Buna göre benliklerinin bir sonucu olarak tavır ve davranışlara yansıtmışlardı. Bu yüzden aynada gördüğümüz kendimiz olduğunu, aynanın bir sadece nesne olduğunu, aynanın karşımızdaki kişi ama aynada gördüklerimizin kendi öz derin derinliklerimizin olduğunu vurgulamıştım. Fırsat buldukça da bunu detaylı bir şekilde incelemeye, gözler önüne sermeye çalışıyorum. Gördüklerimiz bizizdir. Gördüklerimizin bizde meydana getirdiği kodları fark edip E, aştığımızda da bir sonraki benlik aşamasına geçeriz. Alt benlikteki o tıkanmış enerjiyi çözümlemiş bir sonraki noktaya geçmiş oluruz. Fakat ayna metaforu anlaşılmayıp karşıda bizim dışımızda bir varlık varmış, yönetilmesi gereken, yönlendirilmesi gereken, kızılması, bağırılması gereken, bir işte hak talep edilmesi gereken bir birey varmış gibi düşünülmeye devam ettiği sürece o alt benler çalışacağı için, o alt benler çalışıyor olduğu için ruhun işaret ettiği burayı görmek, işaret ettiği noktayı görmeye mani teşkil ettiği için de yol orada tıkanacaktır. Süresi belirli olmayacak şekilde uzamaya devam edecektir. Çünkü işin esası gözümüzün önünde gördüğümüz olayların bizim ruhumuzda meydana getirdiği tepkimelerdi ve açığa çıkması gereken niteliklerimizdi ve açığa çıkması gereken niteliklerimizin şifalandırılması söz konusuydu. Bu yüzden burada belki de sorman gereken en önemli soru şu. Bu süreç içerisinde iki bin yirmi bir, işte iki bin yirmi üçü de dahil edecek olursak Ocak iki bin yirmi beşten itibaren Başak Balık aksına geçmiş olacak ve e, o döneme kadar zaten geçmişten gelen bu karmik süreçler tamamen geri çekilmiş olacak. Yeni bir sürece geçilecek. Kişiler bazlı da yeni bir sürece geçilebilir. E, ama başka insanlar aracılığıyla da yeni bir sürece geçilebilir ama oradaki en temel şey şudur. Kişiler bazlı olup olmaması değil. Burada biz dogmatik bir takım bilgilere dayanarak hareket ederek ısrarla görülmek, e, görülmemek istenen e, konular vardıysa da bunlar net bir şekilde belki yaralayıcı ve rahatsız edici bir şekilde farkındalığımızı arttıracak şekilde gözler önüne bütün gerçeklerin e, belirmesi. Ya burada şunu demek istiyorum. Sen eğer o karşındaki kişiyi ayna metaforunun ötesinde bir anlam yüklediysen, onun sana bir şeyler katacak, bir şeyler getirecek, onun aracılığıyla gerçekleştireceğin bir ideal, kendindeki bir boşluğu tamamlamak istercesine, boşluğa, içindeki boşluğa, içindeki farkına varmadığın karanlık noktalara e, yama olarak e, ele aldığın hangi konu vardıysa, e, onun sadece bir ayna olduğunu sana gösterecek acı deneyimler yaşaman söz konusudur bu noktada. Bu, bu yüzden ele aldığın bilgileri, karşılaştığın, elde ettiğin haberleri, sorduğun soruları değerlendirirken bu soruyu net bir şekilde sorman gerekiyor. Bu ayna metaforunda benim tek gerçeklik olduğum ve karşımdakinin bir ayna olduğunu, orada gördüğüm her şeyin de ben olduğumu idrak ettim mi ben? Bu Güzel bir şekilde idrak edildiği takdirde bir sıkıntı olmayacaktır ama idrak ettim diyerek zihinsel planda hala orada ikinci bir kişi varmış gibi enerji çalıştırıp işte kavuşacak mıyız, şunu benim için yapacak mı, uyanacak mı, şunu niye böyle yapıyor acaba, ben ona karşı nasıl bir manevra alayım şeklinde bir orada bir muhatap varmış gibi kendi kendimize oyun oynuyorsak, kendi ruhumuzun gösterdiği noktalarımızı şifalandırmak yerine onları yamamaya çalışıp o gerçekliği üstünü açmak yerine o gerçekliği kapatacak şekilde doneler üretiyorsak hala bizim alt benlerimiz çalışıyor demektir ve aynada gördüğümüzün biz olduğunu fark etmiyoruz hala demektir. Ve bu farkındalığımızın olabilmesi için eski enerjiler şu anda çekildiği için net bir şekilde bunu fark edeceğimiz farkındalıklar yaşayacağız. Yani işte ayna ortadan kaldırılabilir, ayna çalınabilir, ayna yok olabilir ya da aynanın ortasında kocaman bir çatlak görülebilir. Artık gerçekliğimizi tam olarak göremiyor olabiliriz. Bunu her şekilde kayıp olarak düşünebilirsiniz. Ama net bir şekilde donup kalacağımız, evet benden başka kimse yokmuş diyeceğimiz enerjinin somut bir şekilde vizyonlarımıza girmesi söz konusu. Tıpkı küçük bir çocuk, işte altı aylık bir çocuğun karşısına ayna koyduğumuzda orada gördüğü kişinin kendisi olduğunu bilmeden eğlenmesi gibi, hatta belki korkması, belki sevinmesi, neşelenmesi gibi. Fakat zaman içerisinde onun kendisinin olduğunu fark etmesi gibi ruhun da çok hızlı bir şekilde ilerleyebilmesi için bu ayna metaforunun çok net bir şekilde kavranması gerekiyordu. Bu, bunun kavranması için de kendine şu soruyu sorman gerekir. Bu aynayı karşıma neden koydum? Çünkü bir insan bir amaç uğruna aynaya bakar. Sen seçili bir iradeyle bir aynaya bakıyorsun, yüzündeki sivilceyi görüyorsun, saçını tarıyorsun, elbiseni düzeltiyorsun. Kendini görmek, fiziksel olarak kendini görmek için nasıl aynaya bakıyorsan, ruhsal olarak da kendini görmek için aynaya bakıyorsun. Peki sen o aynayı oraya neyi görmek için koydun? İşte bu sorulara vereceğin cevap, kendi benliğini, kendi ruhunu keşfetme yolculuğunda eş ruhunu ararken aslında aradığının sen olduğunu, senin kendini keşfetme e, gereken noktalarda boşlukları fark ettiğin o süreçlerde e, bütün sorulara cevap bulabileceksin. Aynayı oraya sen hangi amaçla koymuş olabilirsin? Niçin koydun? Neyi görmek için aynayı oraya koydun? O bir ayna. Sadece seni sana gösteren, seni sana anlatan bir aynaysa eğer, o aynayı oraya koymanın bir amacı olmalı. İşte o aynayı oraya koymanın amacını bulduğun takdirde de bu geri çekiliş, enerjilerin geri çekildiği süreçte somut acı gerçeklerle yüzleşmek, yerine bunu kendi farkındalığınla, içindeki kendi enerjinle tamamlanmaya başlandığı, başladığın takdirde, e, görmek istediğin şeyi kendi ruhunda da görebilmeye başladığın takdirde işte o zaman alt benliklerden sıyrılıp, daha önceki videolarımda da söz etmiştim, Üçüncü boyut e, yapısından ve üçüncü boyutta kullanmış olduğun yüz binlerce senedir kullandığın alt benliklerinin ötesindeki e, senin tanrısal keyfiyetin olan bir noktaya ilerlemiş olacaksın. Çünkü bugüne kadar Venüs-Mars e, diyaloğuna baktığımızda senin alt benliklerin çalışmıştı aslında. Bunları izledin, bunları gözlemledin. İşte kıskançlık duygusu, çekememezlik duygusu, ayrılık acısı, kaybetme korkusu, kaybetme korkusundan dolayı ele geçirme arzusu, e, elde etme arzusu, e, kabz etmek arzusu, o kişiyi muhakeme etme arzusu, olduğu gibi kabul etmeme arzusu. İşte e, sen e, tavırlarından ve davranışlarından rahatsız olduğunu belirtmek yerine belki bunu ifade etmek, tavır ve davranışlarından rahatsız olduğu noktalar olmasına karşın bunu göz ardı etmek, e, değerlendirirken e, kendi isteklerinin ötesinde ona ait istekleri gerçekleştiriyormuş gibi davranıp aslında alt benlikte çalışan belki yetersizlik, değersizlik duygularını kamufle ediyor olmak gibi sayısız örneklerini sıralayabiliriz burada. Bunları görmek, bunları deşifre etmek, açık yüreklilikle büyük bir cesaretle yüzleşmek yerine aynadaki görüntüyü yönetmeye çalışmak, aynadaki görüntüyü senin istediğin şekle getirmeye çalışmakla geçen belki uzun senelerden söz ediyoruz. Fakat ikiz alev dediğimiz konu iki kişilik değildir. Bunu defalarca belki dile getirdim. Yeniden bunu söylemek istiyorum. Bir tane ikiz alev vardır. İkincisi aynadaki yansımadır. Ee, özellikle bu derin bağlarda bu mutlaktır. Bunun ötesinde bir bilgi henüz e, olmamıştır. Bunun ötesinde bir bilgi olduğunu söyleyen onun gerçek yüzüyle yüzleşmek durumundadır. Aynada görüntü tamamlanmış bir görüntü istiyorsa kişi bu gerçekliği iç dünyasında bu gerçekliği yaratma sebebini bulmalıdır. Aynayı ben oraya koyma sebebim ne? Ben bunu neden yarattım? O yaratma sebebini bulduğu takdirde ayna işlevini kaybedecektir zaten. Aynadaki görüntüyü kendisinin olduğunu fark edince enerjiyi kendi içinde yönlendirebildiğini, kendini yönlendirdiğinde zaten o enerjinin e, çok rahatlıkla yönlendiğini fark edebilecektir. Değişim bekleyip, aynadaki görüntüden değişim bekleyip kendi Biz değişmediğimiz takdirde işte aynadaki görüntünün bize ait olmadığını e, zannetmek şu demek mesela. İşte aynadaki değişsin diye bir takım davranışlarda bulunmak ama sensin o. Gerek var mı? Aynadaki görüntünün değişmesi için davranışa yok. Sen değiştiğinde zaten aynadaki görüntü değişecek. Böyle bir yanılgı aynadaki görüntünün hala bize ait olduğunu fark etmemek demektir. Ya da aynadaki görüntünün bizim isteklerimize göre hareket etmesini sağlamaya çalışmak. Onun değişmesi için işte ekstra davranışlar belki göstermeye çalışmak ama sistem bunu bağışlamayacaktır. Sistem onun sen olduğunu, kendi kendine yaptığın, kendinden kaçma oyununu bir şekilde deşifre edecek, bunu gözler önüne serecektir. En önemlisi de şu şekilde olacaktır ki değişmesini istiyorsan önce sen değişmelisin. Korktuğun şey onun değişmesi. Çünkü değişim her zaman için bizim arzu ve beklentilerimiz doğrultusunda olmayacaktır. Burası çok önemli. Değişim dediğimiz şey bizim istediğimiz formda bir varlık. Sen zaten kendinsin o. Senin istediğin formdaki bir varlık sensin zaten. Sen sen olduğunda aynadaki görüntü de kendisi olacaktır. Ha, bu bize acı gelebilir. Bu bize zorlayıcı gelebilir. Belki bağışlayıcı olacaktır. E, fakat o güne kadar sen kendin değilsen eğer, şu bir gerçek, sen kendin olmadıysan, kendi sınırlarını ortaya koymakta güçlük yaşadıysan, kendi sınırlarının ihlal edilmesine karşın bir ilişki oluşturmaya çalıştıysan, zaten karşıdaki aynadaki görüntün sen olduğun için sen nasıl kendini manipüle ettiysen o görüntü de seni manipüle edecektir. Görüntünün başka şekilde işlemesine imkan yok. Burada korktuğun belki de en, te- en temel endişe ve en temel gölge, sen kendin olduğunda en büyük değişim aynadaki, aynadaki de kendi olarak sana yansıyacaktır. Bu bir değişimdir. Hani sözü edilen işte sen değişirsen karşındaki değişir konusunu biz her zaman için pozitif düzlemde gerçekleşmesini bekleriz ama o kişinin bize yaklaşımı değişir, bize iyi davranmayabilir. Biz riyakarlık yapıyorsa o da bize riyakarlık yapıyordur, değil mi? Çok iyi davranıyordur filan. Ama biz kendimiz olduysak, riyakarlık yapmıyorsak o kişi bize iyi davranışını bırakır. Bu da bir değişimdir. Ee, bizimle ilgilenmemeye başlar. Bu da bir değişimdir. Ee, bir menfaati varsa ve bu yüzden bunu yapıyorsa o menfaatin artık ona verilmeyeceğini fark etmek ya da göstermek onun bize temasa geçmesini engelleyecektir. Bu da bir değişimdir. Bu kutlanacak. Bu Bizi, bizim bilincimizin değiştiğini gösterecek çok önemli bir göstergedir. Yani şu demektir, şunu söylemek istiyorum burada, videoyu şimdilik sonlandıracağım. Bilinç aşaması yaptığımızı gösterir aynadaki değişim, hangi şekilde olursa olsun. Bir sonraki bilinç aşamasına geldiğimizde hayatımıza bir şeyler girer ya da hayatımızdan bir şeyler çıkar. Bu mutlaktır. Bir şeyin süreyen olması, aksaklıklarına, eksikliklerine, gönlümüzün gördüğü şeylere karşın süreyen olması, sürekli devam edip giden şeyin olması aslında bilincimizin orada tıkandığını, o konuyu çözmediği anlamına gelir. Ve niçin tıkandığına bakmamız gerekiyor. Neden engellediğimize, kendimizi bloke ettiğimize, hangi şeyden endişelendiğimize bakmak gerekiyor. Çünkü orada aynadaki görüntünün işaret ettiği konu odur. İşaret ettiği noktayı bulmak lazım. Ne aynı şeyin sürekli devam ediyor olması, isteğimizin dışında devam ediyor olması uzunca bir süredir bizim aynı noktada kilitlendiğimizi, takıldığımızı gösteriyor çünkü. Evet, sorman gereken en önemli soru bu. Aynayı neden karşına koydun? Hangi yönlerini fark ettin bu süreçte? Hangi alt benliklerinden kurtuldun? Hangi alt benliklerinin sana hizmet etmediğini aynadaki görüntün sana aynaladı? Bunları sormak, bunlara cevap aramak sürecin çok daha kolay ve etkin bir şekilde ilerlemesine sebep olacaktır. Her şey gönlünce olsun.